Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yılın ilk günlerinde sosyal medyaya bir video düştü ve bu video oldukça fazla konuşuldu. İlgili videoda bir hanımefendi vardı ve kendisinin komedyen olduğu iddia ediliyordu. Videodan anladığımız üzere de videodan gördüğümüz kadarıyla da bir yerde çıkmıştı ve performans sergiliyordu. Bu son derece normal bir durumdu ve alıştığımız bir durumdu. Zira son yıllarda çok sayıda no-name komedyen çıkmış ve bu komedyenlerin sosyal medyaya düşen görüntüleri sayesinde kendileri popülerlik elde etmişti. O yüzden hanımefendinin görüntüsü düştüğünde de ben böyle bir şey zannettim. Gerçekten komik bir şeyler var zannettim. Fakat ilgili kesiti izlediğimde, ilgili bölümü izlediğimde gerçekten şoka girdim. İşte bugünkü konumuz tam olarak o bölüm olacak ve o bölümü dilim döndüğünce sizlerle beraber eleştirmeye çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Gelin bakalım bu komedyen olayı neymiş? Öncelikle hiç uzatmadan olaya direkt olarak hakim olmanızı istiyorum. Bu yüzden sizlere o videoyu bir izletmek istiyorum. Gelin o videoyu bir beraber izleyelim, sonrasında yorumlamaya başlayalım.
Taksim'de bir kadın uzaktan kumandayla bir bankta oturarak bir bomba patlatmıştı. Çok üzücü, elim bir olaydı gerçekten. Ama ben düz bir kadın olarak şöyle düşünmeden edemiyorum. Yani terör kadar korkunç, insanlık dışı bir şey olsa da yani kadınlarımızı o alanda da görmek <laughs> gururlandırmıyor diyor açıkçası. Yani kadın teröristler de var diyorum yani. Sonuçta feminizm bu değil mi abi? Hani kadınların hayatın her alanında eşit bir şekilde olması.
Evet, izlediğiniz andan itibaren izleyenlerin büyük bir kesiminin içinden neler söylediğini, neler düşündüğünü duyuyor gibiyim. Emin olun ben de benzer şeyler düşündüm fakat biraz daha sakin bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Şimdi bu konuyu sağlıklı bir şekilde yorumlayabilmek için ülkenin içerisinde bulunduğu durumu göz ardı etmemek gerekiyor. Mesela son bir aydır Türkiye'nin siyasetinde konuşulan şeyler, son bir aydır hafifletilen şeyler, son bir aydır insanların eskiden hassas olarak gördüğü şeylerin nasıl paramparça edildiğinin bilinmesi gerekiyor. Bunları bu şekilde düşündüğünüz zaman bu videoda dahil olmak üzere bazı şeyler sizlere daha anlaşılabilir gelecektir. Örnek vermek gerekirse ben küçükken bazı dokunulmazlar olduğunu biliyordum ve büyüdüğüm dönemde bu dokunulmazlara uygun şekilde büyüdüm. Çünkü bazı konular vardı arkadaşlar, o konular bir kişinin hassasiyeti olabilirken, üç kişinin hassasiyeti olabilirken bazı konular bütün bir milletin hassasiyeti olabiliyordu. Şimdi bu olayda geçen şey, yani terör, dünyanın her yerinde suçtur. Dünyada bir ülke yoktur ki terör o ülkede suç olmasın. Bunda hepimizin okey olduğunu düşünüyorum. Peki neden arkadaşlar? Çünkü terör sonuçları bellidir. O suçun işlendiği yerlerde masum insanlar zarar görür, masum insanların canı yanar, ülkelerin geleceğini hatta o günlerini çok kötü bir şekilde etkiler ve o suçun işlendiği her yerde niyet aynıdır. Niyet kötüdür arkadaşlar. E buradan yola çıkarak da şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O suçun olduğu yerlerde acı olur, hüzün olur, keder olur. Ama bir kişide olur, ama bir ailede olur, ama bir sülalede olur, ama yüzlerce insanda olur, Ama komple bir millette olur. Şimdi Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman da bu suç yüzünden canı yanan insan sayısı ne bir, ne bir aile, ne bir sülale, ne de yüzlerce insan. Türkiye'de bugüne kadar bu suç yüzünden binlerce insanın canı yandı. Binlerce insan hayatını kaybetti. Ve Türkiye'de artık bu suç sadece bir kesimi kapsayan bir acıdan ibaret değil. Bu komple olarak Türkiye'nin hassas damarı ve o damara aklı başında olan kimse basmaz. Şimdi bu videodaki hanımefendi kendince mizah yapıyor. Yarın ifadeye gitse muhtemelen şunu söyleyecek: ben kara mizah yapıyordum, kara mizah yapmak suç değil. Benden küçük büyük bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Dostum, bu mizah değil. Hiçbir şeyin sınırı olmaz, mizahta sınır yoktur, öyle böyle diyerek her şeyi mizah çatısı altında toplamaya çalışıyorsunuz. Bak, bu performansı sergilediğin milletin canı yandı. Hatta senin üzerinden espri yapmaya çalıştığın, senin üzerinden insanları güldürmeye çalıştığın, senin üzerinden bir şeyleri lay lay lom anlattığın olay mesela. Sen o olayda hayatını kaybeden minik Ecrin'i hatırlıyor musun? Bak, sadece basit bir soru soruyorum. O olayda hayatını kaybetmiş birini hatırlatıyorum sana. Niye hatırlatıyorum biliyor musun? Çünkü o olay Türk milletinin canını yakmıştı. Türk milleti unutmadı. Türk milleti hatırlıyor. Çünkü bazı acılar vardır, unutulmaz. Belli ki hatırlamıyorsun. Hatırlamadığın için de rahatlıkla böyle bir şov yapabiliyorsun. Ama ayıp ediyorsun, ama yazık ediyorsun. Belki bundan dolayı hapis yatmayacaksın, yatma. Belki bundan dolayı bir suç kaydın olmayacak, olmasın, problem değil. Talep ettiğimiz şey senin en ağır şekilde cezalandırman, senin hapislerde sürünmen vesaire değil. Talep ettiğimiz şey senin ve sen gibi düşünenlerin farkına varması. Acılarla dalga geçilmez. Acının mizahı olmaz. Acıya saygı duymak gerekir çünkü saygı duymak en erdemli insan davranışlarından bir tanesidir. Her ne kadar bugünlerde unutulmuş olsa da, her ne kadar bazen hayatta çıkarlarımız insanlara duyduğumuz saygıların önüne geçebilse de bu böyledir. Lakin çok da kızmıyorum sana çünkü biliyorum ki seni bu hale getiren içerisinde bulunduğumuz Türkiye. Türkiye'de öyle şeyler oluyor ki, öyle şeyler konuşuluyor ki, öyle şeyler normalleştiriliyor ki sen de kendi kendine muhtemelen şunu dedin. Ya bunlar bunları yapabiliyorsa, bunlar bunları konuşabiliyorsa ben de bunu söylerim. İnsanlar da buna güler, bundan normalde bir şey yok dedin muhtemelen. Üzülerek söylüyorum, hatta canım yanarak söylüyorum. Kağıt üzerinde haksız da değilsin. Son haftalarda konuşulan şeylerin herkes farkında. Son haftalarda normalleştirilen şeylerin herkes farkında. Herkesin zaten bundan dolayı canı yanıyor. Bundan dolayı insanlar sitem ediyorlar ve isyan ediyorlar. Anlamıyorlar hiçbir şeyi. E bu kadar anlaşılmazın olduğu yerde de senin böyle algılayıp böyle hareket etmen emin ol bana çok daha normal gelmedi. Ama elbette bir Türk vatandaşı olarak, insanların acılarına saygısı olan bir insan olarak bu olayı birileri normalleştiriyor diye ben normalleştirmeyeceğim. Yaptığın şey adice bir şey, yaptığın şey insanlığa sığan bir şey değil. Bazı şeyler vardır, insanlar kolaya kaçarlar ve kolay yoldan başarıyı amaçlarlar. Senin bu performansını izlediğimde de eğer alanın komedyenlikse bu yolda giden biri olduğunu düşünüyorum. Akılcılığa gerek yok, zekaya gerek yok, pratik zekaya gerek yok, hazır cevaba gerek yok. Bunların hepsini sal kenara. Kimsenin üzerine konuşamadığı bir konu hakkında böyle kendimce komik bir şeyler söyleyeyim ki insanlar şaşkınlığından bile gülebilsin.
Ben amacıma kolay yoldan gideyim. Ben biraz böyle düşünüyorum. Böyle düşündüğüm için de sana hiçbir şekilde saygı duymuyorum. Ve gözünün içine bakarak da söylüyorum. Rezil bir komedyen denemesisin. Evet, benim konuyla alakalı düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. Aşağıdaki yorumlar kısmından siz de konuya ilişkin düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yılın ilk videosunun bu olmasını istemezdim fakat şu anda sosyal medyada çılgınlar gibi bu konu konuşuluyor. O yüzden ben de bu konu hakkında fikirlerimi söylemek istedim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.